Merhabalar güzel dostlar, güzel insanlar. Umarım herkes iyi ve çok sağlıklıdır. Eğer sağlıklı değilseniz de sizlere bugün çok güzel bir e, egzersiz tavsiyem olacak. Bu egzersizi kimler yapabilir? Tabii ki herkes. Çünkü bunlar gözlerimizle ilgili. Bildiğimiz üzere bizim bütün sinir noktalarımız beynimizde başlıyor. Her şey başımızın içinde aslında. Ama orada bitmiyor. Nerelere uzanıyor? İlk başta gözlere. Gözlerimizin içinde bedenimizde yer alan aslında bütün organların, sinir sisteminin ve her şeyin yansıması bulunuyor. Sonra kulaklarımızda. Bir kulak düşünün ki bu kulak bir cenin gibidir. Yani anne karnındaki halimiz gibi. Kulakta da çeşitli sinir noktaları vardır ve bu yüzden aslında kulak deldirmeyi çok tavsiye etmiyoruz. Ben de bunu zamanında yaptım ve bunun için çok pişmanım, geri de alamıyorum. Sizler siz olun, olabildiğince çocuklarınıza, yakınlarınıza fazla delik deldirmekten kaçınmasını sağlayın. Bu birinci önerim. İkinci e, konuya gel, pardon, üçüncü bölgemize geldiğimiz zaman da ellerimiz. Önce ne dedik? Göz bebeklerimize geliyor bütün sinir noktaları, ardından kulaklarımızda bulunuyor. Sonra yüzümüzde de var bu arada. Üçüncü bölge yüzümüz. Yüzümüzün her bir bölgesi, bunda farklı bir videoda konuşuyor oluruz. Her farklı bir bölgesi bir organa, bir yere tekabül ediyor. Ve dördüncü olarak ellerimiz, avuç içlerimiz ve elin üst tarafı. Burası da bedenimizde bulunan çeşitli organların, kas sinir sisteminin yansımasının olduğu yerler. Dolayısıyla ellere yapılan en ufak bir bası da bedenimizdeki çeşitli yerlere etki ediyor. Ve son olarak da en önemli bölgemiz ayaklarımız. Beyinde başlayan sinir noktaları ayak tabanlarında sonlanıyor. Ama bugünkü konumuz bunların hiçbiri değil. Bugünkü konumuz gözler. Gözler kalbin aynasıdır demişler. Boşuna değil. Çünkü bedenimizi canlandırabiliriz. Göz egzersizlerinin görmeyi netleştirdiği, görmeyi daha sağlıklı hale getirdiği henüz bilimsel açıdan kanıtlanmamış ama e, doktorlar da, göz doktorları da bunu çok fazlasıyla destekliyorlar. Çünkü göz sağlığını artırırken, görmeyi iyileştirirken hem genel sağlığa da bu bahsettiğimiz uzantıdan dolayı, bu bağlantıdan dolayı etki ediyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Öncelikle çok önemli bir hatırlatma. yirmi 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 kuralı.
Nedir bu kural? Şimdi şöyle ki bizler artık ne yapıyoruz çağımızda? Sürekli ya telefondayız ya televizyon izliyoruz ya bilgisayar başında sabah sekizden akşam beşe veya daha uzun saatlere varana kadar çalışmak durumunda kalıyoruz. Böylece bu gözler ne oluyor? Maalesef sağlığı gitgide düşüveriyor. Bu yüzden her yirmi dakikada bir yirmi fit, yani bu yaklaşık altı metreye tekabül ediyor. yirmi saniye boyunca odaklanmamız gerekiyor. Yani ne? yirmi dakikada bir altı metre ileride yirmi saniye boyunca bir yere odaklanacağız. Bunu hepimiz öncelikle çok önemli bir şekilde uyguluyoruz. Sonrasında gelelim ikinci önemli şeye. E, avuçlarımızı bu şekilde birbirine sürmemiz, avuç içlerinde yer alan çakralarımızın e, ve aslında yetmiş iki bin sinir noktası, nadi dediğimiz bu sinir noktalarının her biri bir çakradır aslında. Bu yetmiş iki bin sinir noktasının canlanmasını sağlıyoruz ve avuçlarda, ellerde bir ısı hissediyoruz. Bu ısıyı hissettikten sonra ne yapıyoruz? Avuçlarımızı hop göz kapaklarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Burada gözlerimizi kapatıyoruz ve rahat nefes alabileceğimiz şekilde burnumuz açıkta kalıyor. Ve sonrasında bir süre böyle bekliyoruz. O, e, buna da pulling deniyor. Bunun kapatıyoruz ve sonrasında şakaklardan yukarı doğru elimizi sıvazlayarak başımızdan ya da bedenimizde bu şifaya ihtiyacı olan yerler varsa oraları şifalandırıyoruz. Bu bir. Gelelim iki. İkincisi ise mutlaka gözlerimizle egzersiz yapıyoruz. Başımız sabit, hiçbir şekilde oynatmıyoruz. Öncelikle yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Bunu sekiz defa tekrar ediyoruz. sekiz sayısı çok önemlidir. Sonsuzluk da yatay sekiz şeklindedir. Oraya da birazdan geleceğim. Onu da çizeceğiz gözlerimizle. Öncelikle sekiz defa yukarı, aşağı yaptık. Hiçbir şekilde başımızı oynatmıyoruz. Baş sabit, sadece gözler bir yukarı bir aşağıya bakıyor. sekiz defa bunu yaptık. Ardından yine sekiz defa sağ, sol, sağ ve sol. sekiz defa da bunu yaptık. Eğer yapabiliyorsak sağda gördüğümüz en dipteki obje nedir? Ona odaklanıyoruz. Bir onu görüyoruz. Sonra da sol tarafa doğru döndürüp gözlerimizi soldaki objeye odaklanıyoruz. Bunu böyle çok hızlı bir şekilde yapmak yerine yavaş yavaş daha hissederek yapmak çok daha faydalı. Ben de eskiden göz bozukluğu yaşayan ve astigmat hem de miyop teşhisi alan bir kişi olarak sizlere bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum ki göz bozukluklarınızı bu egzersizlerle birlikte indirgeyebilirsiniz.
Bunu çok gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye ediyorum. Bunu uygulayın. Bir hafta sonra gözlerinizde olan e, farklılığı hissedeceksiniz. Çünkü gözlere giden kan akışı artıyor. Göz kasları tembelleştiği için, zayıfladığı için görme bozuklukları yaşıyoruz. Ve bu egzersizleri yaptıkça ne oluyor? Göz kaslarımız kuvvetleniyor, kan akışı artıyor ve gözler çok daha sağlıklı görmeye başlıyor. Gelelim bunlardan sonra üçüncü hareketimize. Yukarı aşağı baktık, sağa sola baktık ve sonra gözümüzün önünde koskocaman bir saat hayal ediyoruz. Öyle bir saat ki bu, tek tek rakamlarına bakacağız. Ama olabildiğince bu rakamlar uzaklarda yer alacak. Ve on ikiden başlıyoruz tek tek. bir, iki, üç, bıdı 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 geldik. on bir, on iki. üç tur bu şekilde on ikiden ileri doğru sayacağız başlayarak. üç tur sağdan sola gideceğiz. Sonra her şeyin olduğu gibi bunun da kontrasını yapacağız. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, dört, beş, üç, iki, bir diye üç defa da tam tersi yönde daireler çizeceğiz. Bu da üç oldu. Sonra gelelim dördüncü hareketimize. Dördüncü hareketimizde de en az bir üç metre uzaklıkta bir yere odaklanıp orada gözümüzle sekiz rakamını çiziyor olacağız. Aynen bu şekilde sekiz rakamına odaklanacağız. Bunu en az yine sekiz defa çizmenizi tavsiye ediyorum. Sonrasında da tam tersi yönde. Önce böyle çizdiysek sonra tam tersi yönde sekiz rakamını çizeceğiz. Ve bunu arkasından da sonsuzluk rakamını çiz-, sonsuzluk işaretini çizerek yapacağız. Sonsuzluk ra-, e, işareti neydi? Yatay sekiz. Şu şekilde yatay sekiz. Bunu gözlerimizle ardından da bu şekilde uyguluyor olacağız. Sonra ellerimizle de yapabileceğimiz hareketler var. Ben şu an size hepsini aktarıyorum. Siz bunları isterseniz yukarı aşağı sağa sola ve saat e, rakamlarına bakarak yapabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde şimdi göstereceğim hareketleri yapabilirsiniz. Burada da el parmaklarımızdan destek alıyoruz. Önce sağ baş parmağımızı ileriye doğru uzatıyoruz. Şöyle biraz yan döneyim. İleriye doğru uzattık ve sonra gözümüzün görebileceği noktaya giderek neredeki odak bozuluyor orada tekrar geriye dönüyoruz. Tekrar yapıyoruz bunu. Bakıyorum nereye kadar gidebiliyorum. Diyelim ki ben buralara kadar gelebildim. Eğer buraya kadar odaklanabiliyorsam sorun yok. Gidebildiğiniz en sağa doğru götürün parmağınızı ve sonra tekrar gözlerle takip ederek ortaya gelin. sekiz defa bunu yaptıktan sonra sol parmağımızı öne doğru uzatıyoruz ve soldan Yavaşça sola doğru parmağımızı açıyoruz. Yine nerede odak noktamız bozulursa orada tekrar hop başa döndürüyoruz. sekiz defa da sola doğru açıyoruz kolumuzu. Bu hem kola da egzersiz yaptırmış oluyor hem de gözleri çalıştırmış oluyor. Ve gelelim son hareketimize. Baş parmağımız bu sefer ortada ve burnumuza doğru yaklaştırıyoruz. Yine odak noktamız parmağın ucunda. Parmağı takip ederek burnumuza doğru getiriyoruz. Nerede odak bozulursa benim şurada tam bozulmaya başladı ve sonra başa döndürüyorum. Tekrar odak noktam bozulana kadar geliyorum. Burada karıncalanmaya başladı ve başa dönüyorum. sekiz defa da bunu yapıyoruz. Evet dostlar, bunun dışında yapabileceğimiz şeylerden biri de sıcak soğuk kompres. Çünkü bu da göz kaslarının gelişmesini sağlıyor ve göze gelen kan akışının artmasını sağlıyor. Gözlerimiz gerçekten bizim e, sinir noktalarımızın yer aldığı en önemli organlarımızdan bir tanesi. Çünkü beyine en yakın olan, beyin sinirlerine en yakın olan bölge sinirler. Bu yüzden kulaklardan yaptığımız akupunktur, ellerden ayaklardan yaptığımız refleksoloji seansları çok fazla faydalı olabiliyor. Ve gözlerimizle de yapacağımız bu hareketlere, bunun da ismi iridoloji. İridolojide yapacağımız bu egzersizler, bu tarz göz hareketleri çok çok faydalı. Mesela şöyle bir şey de önerebilirim size. Kendinize bir çıktı alın. Beyaz bir sayfaya yatay şekilde A dört kağıdına. Mesela hani göz doktorlarında yaparlar ya bize, büyük harflerden küçük harflere doğru böyle yavaş yavaş küçülür harfler. Kendinize bundan bir tane alıp duvara asın. Ve bakın, önce bir metrede başlayın mesela. bir metrede ne kadarı ne kadar okuyabiliyorsunuz. Sonra iki metre, üç metre derken yavaş yavaş uzaklaşın. Ya da tam tersini yapabilirsiniz. Bakın nereden okumaya başlıyorsunuz ve bu egzersizleri yaptıkça zamanla ne kadar yakınlaşabiliyorsunuz, ne kadar görmeniz düzelebiliyor. Lütfen bu videonun altına yorumlarınızı, bu egzersizi yaptıkça sizde nasıl etkiler bıraktı bunları benimle paylaşın. Bu da beni çok mutlu eder. Önerileriniz, benden görmek istediğiniz farklı videolar varsa bunları da benimle yorumlar kısmından veya Instagram üzerinden Sağlığın yedi Gizemi hesabından paylaşabilirsiniz. Sağlık dolu, huzurlu, mutlu günler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.